Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmenlerin mesleki gelişimini desteklemek amacıyla hazırlanan Kasım ayı çevrim içi seminer dönemi daha ilk günden büyük bir skandala dönüşmüştür. 10 Kasım ara tatile denk getirerek öğrencilerin okullarında Atatürk'ü anmasını engelleyen bakanlık, henüz altyapısı hazır olmayan ÖBA sistemini bu ara tatil döneminde devreye sokarak yüz binlerce öğretmeni teknik sorunlarla ekrana kilitlemiştir. Bu tablo yalnızca basit bir aksaklık değildir. Plansızlığın, liyakatsizliğin ve yönetim konusundaki beceriksizliğin açık bir göstergesidir. Öğretmenlerin bu bozuk sistemle 40 saati aşan eğitim süresini tamamlayabilmesi mümkün değildir. Bakanlık, sözde mesleki eğitim adı altında ve asla emeğin karşılığı olmayan cüzi ek ders ücreti için öğretmenleri angarya işlere ve okul döneminde olduğu gibi göstermelik projelere mahkum etmektedir. Üstelik bakanlık hazırladığı eğitim sisteminde görme engelli öğretmenlerimizi de görmezden gelmiştir. Kapsayıcılıktan uzak olan bu modül ayrımcı bir tutumla hazırlanmıştır. MEB'in yatırım fonundan tarikatlere ve cemaatlere milyonlarca lira aktaran bakanlık söz konusu eğitim emekçileri olunca yetersiz altyapı, teknik sorun bahanelerinin arkasına saklanmakta, öğretmen eğitimlerini bile UNICEF fonlarıyla hazırlamaktadır. Eğitim-İş olarak bir kez daha uyarıyoruz. Eğitim emekçilerinin meslek onurunu hiçe sayan bu yönetim anlayışı da tıpkı ÖBA sistemi gibi çökmeye mahkumdur. Laik ve bilimsel eğitim ancak öğretmenine değer veren bir anlayışla mümkündür. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen düşmanı politikalarından derhal vazgeçmelidir.